Hoş geldin Halil abi.
Hoş bulduk aslanım. Dükkan bomboş.
Yo abi, aslında yarım saat öncesine kadar bayağı bir yoğunluk vardı da. İşte bulaşıklar birikmişti. Dükkanın önünü bir süpürdüm, daha şimdi oturacağım. Ne içersin abi, ne getireyim sana?
Allah tazeyse bir demli çayını alırım.
Çay tek şeker.
Aferin lan.
Eyvallah abi.
Hadi.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın.
Başka bir arzun var mı abi?
Vallahi hazır kimse yokken gel otur da şöyle 5 dakika sohbet edelim seninle.
Tabii.
Kusura bakma oğlum.
Estağfurullah Halil abi, ne demek?
Zaten bir sürü şeyle mücadele ediyorsun. Bu kadar işin arasında bir de bizimle uğraştın.
Ya öyle şey olur mu Halil abi? Siz başkasınız sen. Kimle uğraşayım ki başka?
Bir tartışma olmuş Pınar'la aranızda.
Yanlış bir şey söylesem kusura bakma Halil abi. Onu hiç kırmak istemem ama ya oluyor işte hayat.
Yok oğlum yok. Ben çok üzüldüm. Yani siz yıllardır birbirinizi tanıyorsunuz. Ben senin sünnetliğinle ev ev dolaştığın zamanları biliyorum çocuğum.
Geç sünnet olmuş.
Hı.
Altın takmıştınız. 2 dakika kalmadı tabii üstümde. Babam hemen almıştı.
Bak yalan yok. Yüzünü o halde gördüğümde ilk etapta bir yerde sorun çıkardı, boş yere kavga etti sandım seni. Bunun serserilik zamanı geldi herhalde diye düşündüm. Pınar'a da seninle bir daha arkadaşlık kurmamasını söyledim.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Yani öyle. Aslında ben ilk konuşmamızda sana bunu söylemiştim. Ama herhalde sen başka bir yere takılıp dikkatinden kaçırdın herhalde bunu. Bak oğlum, kızım diye söylemiyorum. Pınar akıllıdır, güvenilirdir. Öyle katakulli yapacak bir kız hiç değildir. Buna kalıbıma basarım. Hatta hiç düşünmeden canımı ortaya koyarım.
Estağfurullah Halil abi.
Pınar sana saygı duyduğu, değer verdiği için arkadaşlığınız bitmesin diye beni ikna etmek için sırrını söyledi.
Öyle mi?
Öyle tabii oğlum. Başka da şansı yoktu. O yüzden ona kızma.
Pınar benim için de değerli abi. Zaten bir görüştüğüm o var. Başka da kimseyle görüştüğüm yok. Ben ister miyim onunla bozuşmak?
Yani ben bildiği söylüyorum. Sen zaten bildikten, anladıktan sonra gereğini yapacak güzellikte bir çocuksun. Bak, hatayı kim yaptıysa düzeltsin.
Ben bu yaşımda ikidir senin ayağına gelip senden özür diliyorum oğlum. Yani bu zor bir şey değil oğlum.
Senin yerin ayrı Halil abicim. Sen mahallede tavrını örnek aldığımız büyüklerimizdensin. Senin o gençliğinde mahallede abilik taslayanlara yaptıkların efsane gibi dolaşıyor ortada hala.
Oğlum bak işte, gençliğini öyle yaşayanlar sonrasında benim seni yanlış anladığım gibi hayatı da yanlış okurlar. Ben de senin o hareketleri yaptığını düşündüm. Ama yanlış. İşte öğrenmenin yaşı yok. İnsan her yaşta öğreniyor.
Bu işten sohbetin için çok teşekkür ederim Halil abi. Keşke babam da senin gibi olsa be abi. Ya böyle bir kere oturup konuşmuşumuz yok abi ya. Bir kere ya. İnsan demez mi oğlum bir şeye ihtiyacın var mı? Bir sorunun var mı? Hangi okulda okuduğumu bile bilmiyor be abi. Ya da okul taksitimin kaç para olduğunu. <sighs> Neyse be abi şikayet etmek olmaz. Çok şükür yine de halimize. Ne diyeyim?
Bak oğlum, sizin aile meselelerinize karışmak kimsenin haddine değil. Çok başın sıkışır, daralırsın, bunalırsın. Beni de bir abin, baban olarak gör. Yardıma ihtiyacın olduğunda hemen yanıma gel ve söyle. Sen delikanlı, sağlam bir gençsin. Yardım istemek kötü bir şey değil. Utanılacak bir şey hiç değil.
Kusura bakma Halil abi. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam oğlum. Eyvallah, sağ olasın.
Afiyet olsun abi.
Gel otur.
Tabii abi.
Senden bir konuda yardım isteyeceğim Deniz.
Ya elimden gelen bir şeyse seve seve abi.
Sağ ol. Şimdi birkaç şeyi netleştirmem lazım. Zamanı gelince ben sana haber vereceğim.
Ne zaman istersen abi.
Bak gördün mü? İhtiyacın olduğunda yardım istemek o kadar da zor bir şey değil. Hı?
Teşekkür ederim Halil abiciğim. Ben geçeyim abi içeriye.
Tamam oğlum. Efendim emektar.
Ha Halil. Hanımım dedi ki eve gitmeden önce konağa bir uğrasın.
Tamamdır, hemen geliyorum. Dışarıdan bir ihtiyacın olursa bana yazarsın, olur mu?
Tamam, sağ olasın. Güle güle.
Halil abi ne yapıyorsun abi Allah aşkına?
Şşş. Şunu cebine koy.
Abi yapma, bitirirsin beni.
Al şunu koy cebine. Bitersen yeniden başlarsın evladım. Ben her türlü yanındayım.
Çok teşekkür ederim Halil abiciğim. Her şey için, desteğin için.
Hiçbir şey edemezsin. Tamam, kolay gelsin hadi.
Görüşürüz abi.